Merhaba arkadaşlar, Soru Avcısı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ders kitabınızın 43, 44, 45 ve 46. sayfalarında bulunan birinci ünite değerlendirme sorularını çözeceğim. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Yandaki kutucuklarda verilen tam sayılara göre aşağıda istenen işlemleri yapınız. A. A, C ve F kutularındaki tam sayıların toplamını bulunuz. A, C ve F'ye bakalım. Eksi 4, şuraya yazıyorum. Artı C'ye baktım artı 3 artı F'ye baktım artı 1. Şimdi bir toplama işlemi söz konusu. İşaretleri farklı olduğu için çıkarılır. 4'ten 3 çıktı 1. Büyük olanın işaretini koydum. Eksi 1. Bu birinci toplamam, bakın şuraya kadar. Şimdi bunun üzerine artı 1 ekleyeceğiz. Eksi 1 artı 1 daha ne olacak cevabım? Bakın 0 olacak. A'nın cevabını bulduk. B. Üçgen eksi kare çarpı yıldız işlemindeki üçgen yerine F. Hemen yazalım bakın. F artı 1'di. Yazıyorum. Artı 1 eksi kare yerine E. E eksi 3'tü. Hemen kare yerine eksi 3'ü yazdım. Parantezimi kapatıyorum. Çarpı. Yıldız yerine D kutucuğundaki tam sayıyı yazınız. D'ye bakıyorum. Eksi 1. Onu da yazdım. İşlemin sonucunu bulunuz demiş. Bulalım arkadaşlar. Önce parantez içi. Daha iyi görmeniz için şöyle büyükçe yazalım. 2 eksi yan yana geldi. Bakın burayı artıya çevirebiliriz. Toplama işleminde 1, 3 daha 4 yapmış oluyor. Yani bizim şuradaki parantezimizin içi 4. Çarpı bir de burada yıldızla yani eksi 1 ile çarpmamız lazım. 4 ile eksi 1'i çarptığımız zaman eksi 4 doğru cevabına ulaşırız. C'ye bakalım. A ve B kutucuklarındaki tam sayıların çarpımını bulunuz. A'daki eksi 4 ile B'deki artı 2'yi çarpmamızı istemiş. 4 kere 2 8. Eksi ile artıyı çarptık. Eksi. Yani C'nin cevabı eksi 8 olacak. Ç'ye bakalım. Üçgen üzeri kare üslü ifadesindeki üçgen yerine E. Hemen bakalım. E'miz eksi 3 yazdık. Kare yerine B kutucuğundaki tam sayı yazınız. B'de artı 2 olduğu için kare yerine artı 2 yazdık. Bakın eksi 3 üzeri 2. Burada eksi 3'ü paranteze alıyoruz ki işlemimizin sonucunu doğru bulalım. Çünkü bu eksi işlemin değil sayımızın eksisi. Şimdi bunun sonucunu bulalım. 3 üzeri 2 arkadaşlar 9 yapar. Negatif bir sayının çift kuvveti olduğu için artı 9 doğru cevabını buluruz. Geçelim ikinci sorumuza.
Aşağıdaki işlemler ile işlemlerin sonuçları eşleştirildiğinde hangi tam sayı açıkta kalır demiş. Sırayla yapalım arkadaşlar. Birinci işlemim toplama. Toplama yaparken işaretleri aynı olduğu için direkt toplarız. 6, 3 daha 9. Büyük olanın işaretini koydum. Eksi 9. İkinci işlemim çıkarma olacak. Bakın eksi 9'dan eksi 1'i çıkaracağız. Şöyle yapabiliriz. Bakın çıkarmayı toplamaya çevirmemiz gerekiyordu. Toplam işlemini koydum. Birinci sayımızı aynen yazdık. İkinci sayının hatırlayın işaretini değiştiriyorduk. Artı 1. Şimdi toplam işlemi yapacağız. Fakat işaretleri farklı iki tam sayıyı toplarken birbirinden çıkarılırdı. 9'dan 1 çıktı. 8. Büyüğün işaretini koyduk. Eksi 8. Bunu hemen eksi 8 ile eşleştirdim. İkinci ifademe baktım. Önce parantez içini yapacağım. Yine bakın çıkarma işlemi söz konusu. Sizin bunu toplamaya çevirmeniz lazım. Onu çevirirken de birinci sayıyı aynen yazdınız. İkinci sayının işaretini değiştirdiniz. Eksi 5 ve artı 1'i toplamak için birbirinden çıkarırız. 5'ten 1 çıktı. 4. Büyüğün işaretini koydum. Eksi 4. Parantezin içi eksi 4. Eksi 4 ile eksi 2'yi çarptığım zaman 4 kere 2 8. Eksi ile eksiyi çarptım. Artı. İkinci ifadem artı 8 ile eşleşecek. Üçüncü ifademize bakalım. Bir toplam işlemi söz konusu. İşaretleri farklı sayılar toplanırken birbirinden çıkarılır demiştik. 12'den 4 çıktı 8. Büyüğün işaretini koydum. Eksi 8. Şimdi eksi 8'den eksi 12'yi çıkaracağız. Bunu nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Çıkarmayı toplamaya çevirerek yapıyorduk. Sol tarafta yapalım. Hemen toplamaya çevirdim. Birincisini aynen yazdım. İkincisinin işaretini değiştirdim. Bakın işaretleri farklı. O yüzden birbirinden çıkarılır. 12'den 8 çıktı. 4. Büyüğün işaretini koydum. Artı. Bunun cevabı da artı 4 olacakmış. Onu da eşleştirdim. Sonuncu ifadem. Bakın önce parantezin içini yapacağız ve burada bir çıkarma işlemi var. Önce çıkarmayı toplamaya çeviriyorum. Birincisini aynen yazdım. İkincisinin işaretini değiştirdim. Şimdi bu toplamayı yapacağız. İşaretleri farklı iki sayı toplanırken birbirinden çıkarılır demiştik. 10'dan 8 çıktı. 2. Büyüğün işaretini koyduk. Eksi 2. Çarpı. Dışarıda da artı 2 var. Çarptığımız zaman 2 kere 2. 4. Eksi ile artıyı çarptık. Eksi. Bunu da eksi 4 ile eşleştirdim. Hangi sayı açıkta kalır diyordu. Cevabım 0 olacakmış. Geçelim 3. sorumuza. Yandaki ABC dik üçgeninde AB dik BC demiş. Zaten şurada diklik sembolünü koymuş. AB 3 üzeri 1 demiş. Bildiğimiz gibi 3 üzeri 1. 3'tür. Direkt cevabını da yazalım. BC eksi 2 üzeri 2 demiş. 2 üzeri 2. 4 yapar. Negatif sayının çift kuvveti artı 4 yapacaktır. Buna göre ABC dik üçgeninin alanı kaç santimetre karedir diye sormuş. Üçgenin alan formülünü hatırlayacak olursak taban çarpı yükseklik bölü 2 formülüyle bulunurdu. Hemen arkadaşlar taban dediğimiz B ile C arasındaki ifadem yani 4 çarpı yükseklik dediğim AB arası 3 bölü 2 yapacağız. 4 kere 3 12. 12'yi de 2'ye böldüğümüz zaman cevabımız 6 çıkacak. Geçelim dördüncü sorumuza. Yandaki daire eş bölmelere ayrılmış ve bu eş bölmelerden bazılarına tam sayılar yazılmıştır. Eş bölmeler yandaki gibi bazı renklere boyanmıştır. Aynı renkli bölgedeki tam sayıların çarpımları birbirlerine eşit olduğuna göre sarı ve pembe renklerdeki boş bölmelere yazılması gereken tam sayıların toplamı kaçtır? Şöyle yapalım arkadaşlar. Önce ikisinde de sayı yazılan renge bakalım. Hangi renk? Mavide var. Bakın mavinin ikisinde de sayılar yazılı. Aynı şekilde yeşilde var. Bunları bir çarpalım. Bakın mavidekileri çarpıyorum. 32 ile 1 ile çarptım. Yine 32. Eksi ile eksiyi çarptık. Artı. Şimdi eğer bunların çarpımı artı 32 olduysa diğerlerinin çarpımı da artı 32 olmak zorunda. Çünkü şurada çarpımları birbirine eşit olduğuna göre demiş. Yeşilleri çarpalım. 8 kere 4 32. Eksi ile eksiyi çarptık. Artı. Bakın yine artı 32 oldu. Biz pembeleri çarptığımız zaman da 32 olması lazım. O zaman şöyle yapalım. 16 ile neyi çarptığımız zaman 32 olur? Tabii ki bakın 16 çarpı 2 32 olur. Şimdi işaretine de dikkat etmemiz lazım. Eksi ile neyi çarptığım zaman artı olur? Tabii ki de eksi ile eksiyi çarptığım zaman artı olur. Bakın pembe kısma gelmesi gereken ifadeyi bulduk. Çünkü eksi 16 ile eksi 2'yi çarpınca artı 32 yapıyor. Aynı şekilde sarıya bakalım. 16 ile bir sayıyı çarpacağım. 32 olacak. 16 çarpı 2 32'dir. Şimdi artıyla yine bir ifadeyi çarpacağım. Sonucum artı çıkacak. Tabii ki de artıyla artıyı çarptığım zaman sonucum artı çıkar. Yani sarıya yazılması gereken sayıyı da artı 2 olarak bulduk. Sarı ve pembenin toplamını istiyordu. Birisi artı 2, birisi eksi 2. Topladığımız zaman da cevabımız 0 olacak. Şimdi geçelim 5. sorumuza. Yandaki KLMN karesinin bir kenar uzunluğu eksi 2 üzeri 4 santimetredir. Ben bunu okur okumaz genelde sonucunu bulup yazıyorum arkadaşlar. Şöyle yapayım. 2 üzeri 4 16. Negatif sayının çift kuvveti artı. Kare olduğu için bir kenarı artı 16 ise diğer bütün kenarları artı 16'dır. Buna göre KLMN karesinin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi arkadaşlar karenin alanını bulmak için taban çarpı yükseklik yapmanız lazım. Tabanım 16. Yüksekliğim de 16. 16 ile 16'yı çarptığımız zaman da cevap 256 olacak. Geçelim 6. sorumuza.
Yandaki şemada belirtilen işlemler yapıldığında sarı daireye hangi tam sayı yazılır? İşlemler soldan sağa doğru yapılacaktır demiş. O zaman ilk olarak bakın buradaki eksi 20'den artı 4'ü çıkaralım. Hemen yapıyoruz bakın. Eksi 20 eksi artı 4. Çıkarma yaparken çıkarmayı toplamaya çeviriyorduk. Birincisini aynen yazdım. İkincisinin işaretini değiştirdim. Bakın işaretleri aynı olan sayılar toplanırken direkt toplanır. 24 daha 24. Büyük olan sayının işareti eksi. Yani şurası eksi 24. Şimdi eksi 24'ü eksi 2'ye böleceğiz arkadaşlar. 24'ün içerisinde 2. 12 defa var. Eksiyi eksiye böldüğümüz zaman artı yapacaktır. Demek ki sarı kutucuk artı 12 olacak. Geçelim 7. sorumuza. Artı 2 üzeri kutu üslü ifadesindeki buradaki kutu yani kare yerine bir pozitif tam sayı yazılıyor. Mesela kafanıza göre yazabilirsiniz arkadaşlar. Pozitif tam sayı ne olsun? Artı 2 olsun. Üslü ifadenin değeri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? A çift sayıdır demiş. Şimdi arkadaşlar 2'nin kuvvetlerine baktığımız zaman 2 üzeri 1 olsa 2. 2 üzeri 2 olsa 4. 2 üzeri 3 olsa 8. 2 üzeri 4 olsa 16. Yani siz buraya hangi pozitif tam sayıyı yazarsanız yazın sonucum hep çift olacaktır. Yani doğru cevap A şıkkı olacak. Yine de diğer şıklara bakalım. 2'den büyüktür demiş. Arkadaşlar 2 üzeri 1 yazdığım zaman 2'ye eşittir. O yüzden 2'den büyük olmayabilir. Aynı şekilde 2'den küçüktür demiş. Bakın 2'ye eşit oluyor. Yani 2'den küçük olmayabilir. Tek sayıdır demiş. Zaten bunun imkanı yok. Çünkü herhangi bir sayı 2 ile çarpıldığında mecburen çift sayı olacak. Geçelim 8. sorumuza. Bir balık kartalı balık avlarken her bir saniyede 30 santimetre aşağıya doğru ilerliyor. Deniz seviyesinden 3 metre yukarıdaki bu balık kartalı aşağı doğru ilerleyip 12 saniye sonra bir balığı avlıyor. Buna göre balık kartalının avladığı balığın deniz seviyesine göre konumunu santimetre biriminden belirten tam sayı yazınız. Hemen arkadaşlar şöyle bir deniz seviyesini çizelim. Burası tam sıfır noktası yani deniz seviyesi. Bunun 3 metre yukarısında şöyle yazayım. 3 metre yukarıda burada kartal var. Ve kartal her saniyede 30 santimetre aşağıya iniyor. Ve 12 saniye sonra balık avlıyor. Şöyle yapalım. 1 saniyede 30 santimetre aşağıya iniyorsa 12 saniyede 12 çarpı 30 santimetre aşağıdaki balığı avlayacaktır. Hemen 12 ile 30'u çarpıyoruz. 360 santimetre yapar. Bu da ne demektir arkadaşlar? 3 metre 60 santimetre demektir. Zaten bu kartal 3 metre yukarıdaydı. Demek ki 3 metre aşağıya inecek bir. Yani sıfır noktasına geldi. Devamında 60 santimetre daha içeriye girecek. Yani deniz seviyesinin altına girecek. 60 santimetre. Yani arkadaşlar balığı aldığı yer eksi 60 santimetrede. Bize de santimetre cinsinden balığın durumunu soruyordu. Balığımız eksi 60 santimetrede olacakmış. Geçelim diğer sorumuza. Şemadaki ifadeleri en soldan başlayarak inceleyiniz. İfadeler doğru ise D, yanlış ise Y yolunu takip ederek doğru çıkışı bulunuz. Hemen bakalım arkadaşlar. Toplama işlemi söz konusu. İşaretlerim aynıysa direkt toplarım. 4 1 daha 5 yapacak. Büyüğün işaretini koydum. Eksi olacak. Eksi 5 olması gerekirken artı 4 demiş. Yani yanlış yapmış. Buradan başladım ve yanlıştan devam ettim. Şimdi eksi 6 çarpı eksi 1 çarpı artı 1. Hemen bakalım. 6 kere 1 6. Eksi ile eksiyi çarptık. Artı. Şimdi bununla artı 1'i çarpacağız. 6 kere 1 6. Artı ile artıyı çarptım. Artı. Bakın cevabımız artı 6 bulduk. Burada da artı 6 bulmuş. Yani buradan nereye gideceğiz arkadaşlar? Doğru tarafına gideceğiz. Bakın doğruya geldik. Ve yine bir işlemimiz var. Şimdi eksi 1 üzeri 18. 1 üzeri 18 1 yapar. Negatif tam sayının çift kuvveti pozitif yapacaktır. Doğru cevap artı 1 yazdık. Burada da artı 1 bulmuş. Yani arkadaşlar doğrudan devam edeceğiz. Ve 5. çıkışa ulaşacağız. Cevap 5. çıkış olacak. Geçelim diğer sorumuza. Ayşe ile İrfan bir oyun oynuyorlar. Oyuna göre Ayşe ile İrfan'dan biri ileriye doğru bir adım artarsa artı 7, geriye doğru bir adım artarsa eksi 3 puan alıyor. Diğer arkadaş ise adım atanın puanını hesaplıyor. Ayşe oyunda 2 adım ileriye ve 5 adım geriye doğru adım atıyor. Buna göre İrfan Ayşe'nin puanını kaç olarak hesaplamaktadır? Şöyle yapalım arkadaşlar. İleriye adımlar artı 7 puan, geriye adımlar eksi 3 puan demişti. İleriye doğru Ayşe 2 adım attığına göre 2 tane artı 7 puan alacak. Yani 7 kere 2 14. Artı ile artıyı çarptık. Artı. Geriye doğru 5 adım attığı için 5 tane eksi 3 puan alması lazım. Yani eksi 3'ü 5 ile çarpmamız lazım. 5 kere 3 15. Eksi ile artıyı çarptık. Eksi. Şimdi arkadaşlar artı 14 puan aldı. Bir de eksi 15 puan aldı. Bu ikisini toplarsak artı 14 artı eksi 15. Toplama işleminde eğer işaretleri farklıysa birbirinden çıkarıyorduk. 15'ten 14 çıktı. 1. Büyük olanın işaretini koyduk. Eksi 1. Yani Ayşe'nin aldığı puan eksi 1 olacakmış. Şimdi geçelim diğer soruya.
Aşağıda verilen işlemlerin sonuçlarını bulunuz demiş. Hemen hızlıca bulalım. A şıkkındakiler çıkarma işlemi söz konusu. Biz çıkarmayı toplamaya çevirerek işlem yapıyorduk. Birincisi aynen yazıldı. İkincisinin işareti değişti. Eksi 8 artı 3 daha eksi 5 yapar. Eksi 5 ile de artı 8'i toplayacağız. Bakın işaretleri farklı, birbirinden çıkaracağız. 8'den 5 çıktı. 3. Büyük olanın işaretini koydum. Artı 3. B'ye bakalım. Önce parantez içi yapılır. Parantez içinde artı 1 ile eksi 1'in toplanması var. Bakın bunları toplarsak 0 olur. Hatırlayın. Bir sayıyla tersini topladığınız zaman direkt 0 diyorduk. Şimdi 0 ile 13'ü çarpacağız. 0 ile neyi çarparsak çarpalım sonucumuz 0 olacak. C'ye geçelim. Bir toplama işlemi söz konusu. İşaretleri farklı iki sayı toplanırken birbirinden çıkarırdık. 2'den 1 çıktı. 1. Büyük olanın işaretini koydum. Artı 1. Artı 1 ile 0'ı topladığımız zaman yine cevabımız artı 1 olur. Çünkü arkadaşlar 0'ın toplama işlemi üzerine bir etkisi yok. Etkisiz eleman, yani sonucumuzu değiştirmiyor. Ç'ye bakalım. Önce parantez içini yapacağız. Bakın bir toplama işlemi söz konusu. İşaretleri farklı iki sayıyı toplayacağım için birbirinden çıkaracağız. 2'den 1 çıktı. 1. Büyüğün işaretini koydum. Eksi 1. Eksi 1 ile artı 7'yi çarpmam lazım. 1 kere 7. 7. Eksi ile artıyı çarptık. Eksi olacak. Geçelim D'ye. Önce toplamamızı yapıyoruz. Artı 4, eksi 8. Toplama yapmak için bunları birbirinden çıkaracağız. 8'den 4'ü çıkardık. 4. Büyüğün işaretini koydum. Eksi 4. Şimdi eksi 4'ten artı 4'ü çıkarmamız lazım. Çıkarmayı toplamaya çeviriyoruz. Birinci sayımızı aynen yazdık. İkincisinin işaretini değiştirdik. Eksi 4, eksi 4 daha eksi 8 yapacak. Sonuncu ifademiz arkadaşlar, çok fazla işlemleri yapmamıza gerek yok bu soruda. Çünkü 0 çarpı demiş. Parantezin içinden ne gelirse gelsin 0 ile çarpılacağı için sonucumuz direkt 0 olacak. Geçelim 12. sorumuza. Ece defterine bir sayı doğrusu çiziyor ve sayı doğrusunda eksi 13 ile artı 5 tam sayılarını aşağıdaki gibi A ve B noktaları olarak işaretliyor. Ece eksi 13 ile artı 5 tam sayılarının arasını 3 eş parçaya ayırıyor ve C ile D noktalarını belirliyor. Buna göre C ile D noktalarının belirttiği tam sayılar aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şıklardan da gidebilirsiniz arkadaşlar ama bence mantıklı olan şu. Şimdi aralığı 3 parçaya böleceği için önce o aralığın ne kadar olduğunu bulun. Yani eksi 13 ile artı 5 arası ne kadar bulmak için farkını almanız lazım. Şunun gibi. Mesela 10 ile 2 arası ne kadardır diye düşündüğünüz zaman ne yaparsınız? 10'dan 2'yi çıkarırsınız. Arasında 8 var dersiniz. Bunun gibi. Biz de arkadaşlar 5 ile Eksi 13'ün aralığını bulmak için 5'ten eksi 13'ü çıkarırız. Hemen şu eksiyi toplamaya çevirelim. Birincisi aynen kaldı. İkincisinin işareti değişti. 5, 13 daha 18 yaptı. Arada 18 aralık varmış. Ve bunu 3 parçaya bölecekmiş. Hemen bölelim. 18 bölü 3 dedik. 6 çıktı. Demek ki 6 6 parçalara bölmesi lazım. Bundan sonra şöyle yapabilirsiniz. İster A'dan başlayın, ister B'den başlayın. Ben böyle sorularda genelde pozitif olanlardan başlıyorum. Bakın B artı 5'ti. Buradan 6 birim ilerlersem sola doğru ilerleyeceğim için çıkarmam lazım. 5'ten 6 çıkardığım zaman eksi 1. Diğer geleceğim sayı şurada eksi 1'miş. Şimdi eksi 1'den sola doğru 6 birim daha ilerliyorum. Eksi 1'den 6'yı çıkardım. Eksi 1, eksi 6, eksi 7 yapacak. Diğer noktada eksi 7'ymiş. Demek ki noktalarımdan biri eksi 7, biri de eksi 1 olması lazım. Yani doğru cevabım A şıkkı olacak. Şimdi geçelim 13. sorumuza. Görseldeki küpün karşılıklı yüzlerindeki tam sayıların çarpımı eksi 30'dur. Buna göre küpün yüzeylerindeki tam sayıların toplamı kaçtır? Şöyle yapalım arkadaşlar. 3 tane yüzü zaten görünüyor. Diğer yüzlere bakalım. Mesela artı 3'ün karşısındaki yüz ne olacak? Önce onu bulalım. Onun için de bize bilgi olarak demiş ki çarpımları eksi 30 olacak. 3 ile neyi çarparsam eksi 30 olur? Bunun için arkadaşlar şöyle düşünelim. 3 ile neyi çarparsak 30 olur? Onu çarparsak olur. İşaretin negatif olması için buranın da eksi olması lazım. Bunu bulduk. Eksi 5'e bakalım. Yine eksi 30 olacak. 5'le neyi çarpınca 30 olur? 6. Sonucun eksi olması için 6'nın artı olması lazım. Çünkü bakın eksi ile artıyı çarpınca eksi olacak. Bunu da bulduk. Eksi 15'e bakalım. Sonucum eksi 30 olacak. 15 ile 2'yi çarpınca 30 olur. Eksi ile artıyı çarpınca eksi olur. Bunu da bulmuş olduk. Şimdi bunların toplamını istiyor. Tek tek toplayalım bakın. Artı 3 artı eksi 10 artı eksi 5 artı artı 6 artı eksi 15 artı artı 2. Bakın 6 tane 100 bulmuştuk. Bunların hepsini topluyoruz. Şöyle yapabilirsiniz kısa yoldan arkadaşlar. Toplam işlemi olduğu için değişme özelliği vardır. Önce pozitif olanları toplayın bakın. Artı 3. Artı 6 da burada artı 9. Artı 2 de burada artı 11. Artı 11 ile şimdi negatiflere bakın. Eksi 10. Eksi 5 daha eksi 15. Eksi 15 daha eksi 30. Şimdi artı 11 ile eksi 30'u toplayacağız. İşaretleri farklı olduğu için çıkarılır. 30'dan 11 çıktı. 19. Büyüğün işaretini koyduk. Eksi olmuş oldu. Bakın cevap eksi 19'muş. Şimdi geçelim 14. ve son sorumuza.
Kaya, kenar uzunlukları 32 cm ve 4 cm olan dikdörtgen şeklindeki kağıt şeridi bir kenar uzunluğu 4 cm olan kare şeklindeki bölgelere ayırıyor. Her bir bölgeye aşağıdaki gibi eksi 2 tam sayısı yazıyor. Buna göre şeritte yazılı olan tam sayıların çarpımı kaçtır? Şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi tamamı 32 idi ve bunu 4 santimetrelik küçük karelere ayıracakmış. Yani bize şu lazım. Kaç tane acaba kareye ayırdı? Yani 32'nin içinde kaç tane 4 santimetre var? Bunu bulmamız lazım. Hemen 32'yi 4'e bölüyoruz. İçerisinde 8 tane var. Demek ki arkadaşlar bu eksi 2'nin yazılı olduğu böyle böyle 8 tane kare var. Yani arkadaşlar 8 tane eksi 2 yazılı kartım var. Bize şimdi bunların çarpımını soruyor. 8 tane eksi 2'yi yazıp çarparsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kısa yoldan üslü olarak gösterelim. Tabanımız eksi 2, kuvvetimiz 8 olacak. Şimdi arkadaşlar 2 üzeri 8, 256. Negatif sayının çift kuvveti artı olacaktır. Cevabımız artı 256 olacak. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu videoda ders kitabınızın 43, 44, 45 ve 46. sayfalarında bulunan birinci ünite sonu değerlendirme sorularını çözdük. Umarım faydalı olmuştur. Umarım derste öğrendiğiniz bilgiler iyice pekişmiştir. Bu ve benzeri sorular karşınıza geldiği zaman rahatlıkla çözebilirsiniz. Yine de takıldığınız, yapmakta zorlandığınız yerler varsa Instagram adresini açıklamalara bırakıyorum. Oradan sorularınızı mesaj atabilirsiniz. Ben de elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.